Evet, ayıyı avladık. Şimdi sırada ne var? Ee, şurada bir tane daha ayı var ama. Vardı daha doğrusu. O ne oldu? Ona bir bakmak istiyorum. Canımızı fullledik. Ayıyı öldürdükten sonra evet, o ayı uzakta şu an. Ben çaktırmadan şuraya madeni koyar mıyım? Dur. Bu ham madde çıkarımındaydı herhalde. Evet. Evet, burada. Ben o ayıya çaktırmadan bunu koyarım buraya. Koyduk. Ne istiyorsun? Kalas istiyorsun ama bizim kalasımız yok. Baltayı da şu an yapamıyoruz. Kütük ve çubuk. Hmm. Kalası getiririz. Ayıdan bir uzaklaşalım. Aman diyeyim, saldırmasın. Şimdi dostlar, ee, karanlık çökmek üzere. O yüzden ben şöyle bir şey yapacağım. Karanlık çökmeden ona bir dört tane kalas getiririz. Şu işareti bir kaldıralım. Karanlık çökmeden bir Hornika'ya gitmek istiyorum. Ee, şu Ayyaş Kerstel'i bir bulalım. Allah. Ayıltalım çünkü köylülerimiz de aç. Ee, şu an şeyleri düşüyor. E, nedir o? E, mutlulukları düşüyor. Bu da iyi bir şey değil. Bizim bir tane de şey vardı. Kurt öldürme görevimiz vardı ama anam ben nereye geldim böyle? Düşeriz bir de. As. Neyse tamam, problem yok. Biz kayıtta mıyız ya bu arada? Evet tamam, kayıttaymışız. Yürü yavrum. Şuradan bir yerden bir su iç. Hafif susar gibisin sen. Etimiz falan var nasıl olsa. Ee, bir an önce Kerstel'i bulalım. Şu görevi verelim. Ee, çünkü hızlı bir şekilde geri dönmek lazım. Burada ne var? Eşkıyalar var mı acaba? Bir dakika lan, bu dayı aktar bir dayı vardı. O herhalde bu. He aynen, onun kampı. Neyse soymayalım, gerek yok. O sığınlar, bizonlar. Neyse tamam, o işi biz gördük şimdilik. Şuradan hızlıca Hornika'ya giriş yapalım. Kerstel'i bulalım, ayıltalım. Ondan sonra köye gideceğim. Madeni yapmak için geri geleceğim sonra. Anam. Ya olmaz abi, olmaz. Bak senle falan uğraşamam şimdi. Bırak beni. Uuu, tüylerim diken diken oldu ya. Oğlum oyundaki insan bir kurttan nasıl korkar ya? Uh, tüylerim ürperdi valla. Birden nasıl çıktı öyle karşıma ya? La havle ya. Uh, vallahi elim ayağım boşaldı. Şu an hiç kurtla murtla uğraşamam. Bir beş tane kurt öldürme görevi var bir yerde, hatırlıyorum.
Ayyaş Kerstel nerede? Burada. Şu Jan'da da görev varmış. Onu da alırız. Allah. Devam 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 devam. Ya ne konuştum be. Oğlum böyle bir şey olabilir mi? Bunun hepsini okuduğumu bir düşünür müsünüz ya? Abi bu ya hikaye bu kadar abartılmaz ki ya. Konuş Dieter. Dieter nerede? Dieter büyük ihtimalle öbür köyde. Şu Jan ne istiyormuş? Konuşursun herhalde. Ya oğlum. Konuşmak istemiyormuş. Ateş başında oturan işimize yarayacak kimse var mı? Ee, Çoraman. Senin yaşın kaç? yirmi sekiz. Gel. Çoraman'ı nereye alırız? Yönetim. Nerede? Burada. Ha, L. Bakın maden için aldığım arkadaş bu. Bu Çoraman'a bir ev atayalım. Ahır iki boşmuş. Atayacak iş yerimiz ne yazık ki yok ama. Ee, ahır desek dolu. Bunlar hep mesela e, mutfakta çalışması gereken insan, bilmem ne bilmem ne. Ee, Çoraman. Seni biz çiftçi yapacağız. Çiftçi özelliğin iyi, üç. Şu. Değil mi? Evet, üç. Tamam, o da üç. E, ham madde de üç. Tamam, olabilir. Sen gide dur. Sana bir ev verdik. Abla yok mu abla? Etrafta abla yok. iki yüz on sekiz metre ileride diyor Dieter. Gidelim. Bu ortalıklarda kaybolmuş bir eleman mı acaba? Ya da bize bir bölge mi veriyor bul diye. Büyük ihtimalle öyle bir şey. Bakmadım haritaya ama. Konuş Dieter. Dieter dediği şu bizim az önce geldiğimiz Aktar dayı mı yoksa? Kurt var. Kurt var. Üstüne koşmuyorum inşallah. İyi, ses kesildi. Aferin. Arayıp bulacağız herifi. O bizon. O da bizon.
Şöyle sola doğru. Herif buralarda bir yerde. Orada kurtlar var. Daha doğrusu kurt var. Zaten orada değil ki herif. Önümüzde bir yerde. Ditercim. Ben uyuyup da kendi köyümde uyanmadan karşıma çıkar mısın? Neredesin ki sen? Biz neredeyiz şu an? Şöyle biraz daha solumuza doğru gideceğiz. Ya büyük ihtimalle Diter dediği bu Aktar dayıydı ya. Az önce kampını bulduğumuz vardı ya. Yüksek ihtimalle o herif. Oradaki ne lan? Ha, por şeymiş. Buralarda bir yerde. Ama nerede? Biz ona fazla yaklaşmamak lazım. Orada geyik falan var. Sığın var. Ha, Diter burada büyük ihtimalle bu. Gel. Tamam, şifacı, doktor neyse. Kendine doktor diyor arkadaş. Lokman Hekim dayı. Diter konuş Kerster. Ya oradan oraya oradan oraya babacım ya. Neyse. Şimdi burada bir yerde uyuyup da e, köye koşarak gitmeyeceğim. Biliyorsunuz böyle koştururken koştururken şurada kurt var. Onu biliyorum. O yüzden buradan gideceğim. Ya kurdu da öldürmem lazım. Yani beş tane kurt öldürme görevi var. Onu ne ara aldım onu da bilmiyorum ama bulduğumuz her görevi alıyoruz zaten, arada yaparız diye. Ama şu an kurt öldürmeyle uğraşamam. Görüyorsunuz köydeki herkes aç. Tamam, kurt tehlikesi gitti. Şu şoklamayı kaldıralım. Kerstelciğim. Ulan elime kramp girdi değil mi? Ulan Ayyaş bak seni az önce ayılttım. İnşallah tekrar uyumamışsındır. Uf, yemin ediyorum elime kramp girdi var ya. üç dört tane birden tuşa basmaktan.
Konuş demagoj. Demagoj nerede lan? Domagoj. Oo, dokuz yüz küsür metre diyor. O bambaşka bir köyde büyük ihtimalle. Ataşın başında kimse yok. Tamam. Saat biraz ilerlesin. Ben şurada bir kayıt alayım. Bir dakika. En son kaç almışız? altmış üç. altmış dört. Tamam. Damagoj. Jezerika'da. Uyuyup uyanıp Jezerika'ya giderdim ama. Bu ne burada? Ha. Herif burada. Tamam, herifi bulduk artık. Gösteriyor haritada. Az önce de bulmuştum. Yani görevde görmeyince tabii o yemiyor. Kendiliğinden köyde uyanmasını bekleyeceğim şu an. Ama önce ee, çubuk ve taş istiyorsun. Biraz bıçak malzemesi yapayım. Gider gitmez hemen yaparız. Gerçi köyde hayvan gibi şey var. Hmm, taş var. Çubuk var. Ama yine de köydeki malzemeyi tüketmektense dışarıdayken hazır toplamak en doğrusu olur. Şu bıçak yedi tane yap bakalım. Mutfak iki açıldı. Şimdi gidince mutfak ikiyi yapacağım zaten. Ee, bir de şey var. Nedir o? Hmm, balıkçı iki açılmıştı. Bina sınırı olduğu için yapamıyordum. Hadi artık bayıl lan. Biraz çubuk toplayalım. Kâr kârdır abi. Ya var ya, bayılmayacağı tuttu. Hani köye gitmem lazım kardeş. Bir yedi daha yap.
Saatin yazdığı bir yer var mı acaba? Bir dakika. Herhangi bir yerde saat. Vay, yüzde doksan üç kokuyoruz. Üü. Valla saat yazan bir yer yok. Artık olduğu kadar. Ee, şuralarda toplayabildiğimizi toplayalım. Bir su iç. Lan. Abi tek tek gezmiyorsunuz ki öldüreyim sizi ya. Bir deneyeceğim anasını satayım. Nasıl oyunu kayıt altına aldım. Öbür kurdun yanına kaçıyorsun. Çok şerefli bir hareket tabii. Kaç. Sen misin benim yaraladığım? O geberdi. Bir canımızı fullleyelim. Kurt öldürme görevi duruyor mu yoksa ben boşuna mı öldürüyorum ya? Alvin'in hikayesinde yok öyle bir şey. Vergileri öde var. Bunda da yok zaten. Ya boşuna uğraşıyorum var ya. Neyse. Bunu bir yüzelim.
Kuzu dili otu toplayalım. Arkadaş bayılıp da bizi eve atana kadar oyalanalım, ne yapalım? Hani var ya, işim olur, gitmek istemem bir köyden. Orada bayılırım. Farkında olmadan bir şeyler yaparken. Şu an bayılsın istiyorum, bayılmıyor. İşte Murphy kanunu dedikleri şey. Olması gereken şey olması gerektiği zamanda olur. Ya da ne bileyim. Neydi, öyle bir şeydi galiba. Murphy kanunu o muydu? Ya da olması gereken şeyler eninde sonunda ne yaparsan yap olur gibi bir şey miydi? Onu da hatırlamıyorum. Ay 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 ay. O tarafa fazla gitmeyelim. Kurt var zaten. Şöyle şu taraflarda başka bulursak. Kuzu göbeği mantarı toplamayacağım. Ee, kuzu dili otunun sonrasında az önce farkında olmadan yedim bir iki tane. Biraz zehirlenmiş bile olabilirim. Bir kayıt alalım. altmış beş. Sarı kantaronla işimiz yok. Ya bu kuzu dili otunu artık sürekli çantada bulundurmak lazım diye düşünüyorum. Yani en azından mevsimi varken çubuk toplamaya da devam. Çubuk ve taş toplamaya. Bıçak yaparız. Hala hala baymadı. Hala bayılmadı. Lan oğlum sabah oldu, hadi lan. Ana. <laughs> Aa, papatya. O papatya. Kuzu dili otunun bölgesi bitti mi diyecektim ki membana geldim. Topla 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 babacım topla, bayılmadan alabildiğimizi alalım. Lazım. Ne zaman canımızın düşeceğini bilemiyoruz. Oyuna girdiğim, oynadığımdan beri ilk kışta mesela canım sıfıra düştü. Kayıtta yani ölüyorum. Canım sıfırlanıyor, ölüyorum. Ee, bir önceki kayıttan doğuyorum. Tekrardan köye varamadan ya da bir eve giremeden tekrardan ölüyorum. Ha, gerideki bir kayıttan öldükten sonra uyandırıyorum. Tekrar yapıyorum. Tekrar tekrar öyle bir şey oldu ki kısır döngüye girdi bir yerden sonra.
Çıldırmıştım. Eğer o zamanlar bu kuzu dili otunu keşfetmiş olsaydım o sıkıntılı saniyeleri yaşamazdım ama ne yazık ki o zamanlar böyle bir şey bilmiyordum. Yine bilmiyordum da işte çaresizlik insana her şeyi öğretiyor derler ya. Bir musibet bin nasihatten iyidir. Yani ölmek ve her şeye baştan başlamak riski ortaya çıkınca ya babacım senin var ya uyuyacağın yok ya. Koşsam evdeydim lan şimdiye kadar. Yapacak bir şey yok abi. En azından eve doğru gideyim. Belki bayılmazsa biz de eve varmış oluruz da burası nasıl bir gölmüş lan böyle. İyi, hem kokuyorduk. Temizlenmiş oluruz. Hem belki loot yapacak bir şeyler buluruz. Ben şunları var ya fıçı gibi bir şey zannettim. Bir an bir heyecanlandım. Ama değilmiş. Sen koş bakalım. Ya size de bayağı bir boş izlettim. Neyse ben bunun uyuyacağı yok herhalde. Sabah oluyor. Artık ne bileyim belli bir yerden sonra uyumuyor da geceleyebiliyor musun anlamadım. Ben eve varayım. Evde görüşürüz arkadaşlar.